Evet Emir, bekliyoruz seni.
Ben Emirhan KonyalıOğlu.
Evet.
Bu parça Harun Acar'a gelsin.
Eyvallah.
Maksadım ayrılık, gözün aydın bak ayrıldık. Maksadım ayrılık, gözün aydın bak ayrıldık. Şimdi git sen ellere, korkma düşürmem dillere. Yazık boşa geçen senelere, yalancısın, yalancısın. Sen bensiz daha çok ağlarsın. Buraya kadarmış yolun, buraya kadar mı sözlerin? Ne oldu yalancı, bozuldu mu yeminlerin? Bana güneşi haram ettin, neden karanlığa ettin? Başkasına koymaz yerin. Hani yalnızca bana ettin? Hani nerede aşkısı, hani nerede bir tanesi? Kapandı oyun son perdesi. Sus söyleme yalancı, inanmam yalanlarına. Şimdi sen gündüze, bense karanlığıma.
Kalemimizin armağanı olsun.